Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalı mutfağıma hoş geldiniz. Pul pul dökülen harika bir börek tarifi ile geldim. Saatlerce yufka açma derdine son, bu yöntemle kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifime hiç bekletmeden iç harcımı hazırlayarak hemen başlıyorum. Bir adet kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Tavanın içine alıyorum. Bolca sıvı yağ gezdirerek kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, soğanlar kavrulduktan sonra üzerine dondurulmuş bir paket buzlu ıspanağı ekliyorum. Yüksek ateşte sulandırmadan ıspanağımızı kavuralım. Evet, yeterince kavrulunca üzerine tuz, kırmızı acı biber, biraz karabiber, toz biber ekleyerek karıştırıyorum ve altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz için 2 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı kuru maya, 2 tatlı kaşığı tuz, bir miktar un ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Evet, hamurumuzu toparlanana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur elde ettim. Hiç mayalandırmadan hamuru ortadan ikiye keserek bezeler halinde uzaltalım. Evet, mandalina büyüklüğünde bezeleri keserek yuvarlayalım. Toplamda 13 eşit bezeye kestim.
Bezeleri kestikten sonra tatlı tabağı büyüklüğünde un serperek bezelerimizi tek tek açalım. Evet, son bezemi de hızlı bir şekilde açıyorum. Evet, tepsiyi biraz yağlayalım. Toplamda 1 su bardağı sıvı yağ kullandım. Bezeleri arkalı önlü olacak şekilde yağlayalım ve üst üste alalım. Evet, hepsini yağladıktan sonra üzerine hava almayacak şekilde kapatalım. 15-20 dakika dinlenmesi için bekleyelim. Evet, ilk bezemizi tezgah üzerine alalım ve sündürerek inceltebildiğimiz kadar incelterek hamurumuzu açalım. Daha sonra videodaki gibi katlayalım. Katladıktan sonra hafif bir şekilde elimizle tekrardan açalım. Videodaki gibi bir kısmını keselim, iç harç koyalım. Evet, daha sonra katlayalım ve tepsiye alalım. Diğer hamurları da aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Gördüğünüz gibi kısa sürede sündürerek hamurumuzu açıyoruz. Saatlerce yufka açma derdi olmadan sizler de kısa sürede hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz iç harçla hazırlayabilirsiniz. Ben ıspanaklı ve peynirli olarak hazırladım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim.
Evet, son yufkamı da hızlı bir şekilde sündürerek açıyorum. Daha sonra kenarlardan katlayarak kare şekline getiriyorum. En son tekrardan elimle açarak düzeltiyorum. Biraz kestikten sonra ıspanak ve peynirli iç harçtan iki tarafa koyuyorum ve katlayarak kare haline getiriyorum. Evet, tepsiye aldıktan sonra kalan sıvı yağı üzerlerine bolca sürelim. Yeterli olmazsa bir miktar daha sıvı yağ sürebilirsiniz. 170 dereceli fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Evet, böreğim hazır. Fırından çıkartıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ikrama hazırlayabilirsiniz. Pul pul dökülen böreğimiz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet, gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. Muhteşem oldu. Mutlaka deneyin.